Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 20-26 Ekim haftası yay burçları ve yükselen yayları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili yay burçları, 20 Ekim haftasına başlarken özellikle Merkür ve Mars 12. evinizde kavuşum yapıyor. Burası biraz kırılma noktası olabilir. 12. ev özellikle kırılmalar, arkadaşlıklarda kırılmalar, sezgisel farkındalık, iç hesaplaşma, içsel anlamda kendinizi zorlayabilirsiniz, daha derine inmek isteyebilirsiniz, kendinizle ilgili konularda kararlar almak isteyebilirsiniz ama burası ruhsal bir evdir, burası terapilerin evidir, psikoloji evidir. Dolayısıyla burada psikolojik olarak önce biraz kendinizi zorlayabilirsiniz. Çünkü burada kızgınlık, öfke enerjisi çok yoğun olabilir. Özellikle yazı yazmak, konuşmak, sunum yapmak, diplomatik olmak bu dönemde iyi gelebilir. Derin araştırma, psikoloji, analiz, terapi çalışmaları için de uygun bir zaman diyebiliriz. Çünkü böyle kazmak, kazımak, derinlere inmek konusunda hem Mars hem Merkür Akrep Burcu'nda olduğu için size şifalandırma özelliğine de sahip olacaktır. Yeter ki kendi gölgenizle yüzleşmekten kaçmayın diyebiliriz. Ve tabii 21 Ekim'de Terazi Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay 28 derecede sizin 11. evinizde gerçekleşecek. 11. ev biraz yoğun bir evdir. Arkadaşlıklar, sosyal çevre, akrabalar, yakın akrabalar, davetler, cemiyetler anlamına gelebilir. Ortaklıklar, işbirlikleri, anlaşmalar için güçlü bir zaman dilimi olabilir. Yeni bağlantılar kurmak, yeni insanlarla tanışmak, yeni işbirliği yapmak veya sözleşmeler gündeme gelebilir. Çünkü yeni ay, yeni başlangıçlar, Terazi burcundan da olumlu etki alıyorsunuz. Sizin için güzel bir döngüye işaret edebilir bu yeni ay. Geçen yıl özellikle yaşanmış olan Terazi Koç aksındaki tutulmalarında sonuçlarını alacağınız bir zaman dilimi. Hani bir yıldır, 1,5 yıldır uğraştığınız konularla ilgili, yapmış olduğunuz planlarla ilgili, geleceğe dair, geleceğe yönelik planlarınızla ilgili mükemmel bir başlangıç zamanı olabilir. Kendinizi yalnız hissettiğiniz yerlerde destek bulabilirsiniz. Sosyal çevre, grup çalışmaları, gelecek planları, yeni başlangıçlar, hedeflerinize yeni yön verebilirsiniz. Tabii bu topluluklar, cemiyetler, kalabalıklar içerisinde olmak, yakın çevre, akrabalar, düğün, dernek, işte sosyal çevre, dostluklar ön planda diyoruz o yüzden. İçsel anlamda biraz farkındalık başlayabilir. Bir gruba dahil olabilirsiniz veya yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Özellikle bu yeni ay döneminde. Tabii arkasından 23'ü itibariyle artık Güneş Akrep Burcu'na geçecek. Akrep Burcu sizin 12. eviniz. Orayı biraz deşeleyebilir. Yaklaşık bir aylık bir süreçte de zaten 12. evinizde kalıyor Güneş. Güneş bulunduğu evi aydınlatır. Yani psikolojik olarak sizi aydınlatacak bir evdir. Neptün Balık Burcu'na doğru gerileyecek. Burası da sizin 4. eviniz. Ev, aile, yuva konularında, özellikle bilinçaltında aileyle ilgili travmatize edilen durumlarda, dramatize edilen durumlarda gerçeği görmek, Duygusal, ruhsal açıdan netleşmenin başlaması, gerçekleri görebilmek ya da gerçeğe uyanmak, iç dünyanızda bir uyanış dönemi diyebiliriz sevgili yay burçları. Yine aynı gün Merkür ve Jüpiter arasında da güzel bir trine açı var. Jüpiter baktığımızda 8. evden geliyor. Kazançlarınız, eşim kazancı, işte miras, nafaka, tazminat gibi konular, 12. ev bağlantılı, gizlenmiş, saklanmış bir şeyler varsa bunların açığa çıkması, uzun zamandır beklediğiniz maddiyatla ilgili konular varsa bunlarla ilgili bir para akışı veya bir para girdisi söz konusu olabilir, para girişi söz konusu olabilir. Eşiniz için de geçerli, sizin için de geçerli. Çünkü Jüpiter 8. ev eşin parasını da temsil ediyor. Ortaklıklardan gelen gelirleri de netleştiriyor. Yine Merkür'ün 12. evde olması, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, tamamlanması gereken ya da tamamlanacak işlerin önünüze gelmesi anlamı taşıyor. Ve hemen akabinde yine 25 Ekim'de Merkür ve Satürn arasında güzel bir açı var. Satürn Balık burcunda 4. evinizde. Merkür'le olan açısı ondan sonra Jüpiter tarafından da desteklendiği için orada büyük bir üçgen oluşacak. 4, 8 ve 12. evler arasında bunlar bizim hep geçmiş, aile konularımız ve bunların şekillenmesi, netleşmesi, özellikle Neptün'ün ve Satürn'ün burada retro olması, bu retrodan kaynaklı da geçmişten gelen konuların çözülmesi, kalıcı, istikrarlı, uzun vadeli konuları ön plana getirecek ve bu konuda destekleyici bir enerji olduğu için yeni bir yapılanma söz konusu olabilir sevgili yay burçları. Haftanın özetine bakacak olursak keskin, sorgulayıcı, zorlayıcı, tartışmacı bir iletişim enerjisi var Merkür'den kaynaklı. Daha ilişkilerde denge, başlangıçlar getirebilir. Yeni tanışmalar, yeni karşılaşmalar. Neptün Balık burcuna gerileyecek, Güneş Akrep burcuna geçecek. Enerjiler daha derin, yüzeysel olan enerjiler biraz daha derinleşecek. Yoğun bir dönüşüm teması var. Fikirlerinizi büyütme, genişletme, disipline etme fırsatlarını da beraber getirecek bu hafta. Evet sevgili yay burçları, bir sonraki haftanın videosuna dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.